Alışveriş merkezine gelir gibi gelmişsiniz bana.
Özellikle ayakkabım var.
Nerede ayak ayakkabınız mı var?
Normalde YouTube'da ayakkabı giymiyorum ve çıplak ayaklı oluşum bir konu oldu o yüzden. <laughs> Bugün giydim, evet.
Bu mu? Peki. Allah sizden razı olsun.
Ne demek? <laughs>
YouTube'daki bu çıplak ayak nedir?
Vallahi o bir şey değil aslında. Hatta aslında ayaklarımdan hiç haz etmeyen biriydim çok uzun yıllar.
Nedir ayaklarınızla ilgili probleminiz?
Büyük.
Büyük mü?
otuz sekiz numara, bir altmış üç boyundayım. Biraz acayip yani.
otuz sekiz numara bir altmış üçe göre hiçbir şey değil.
Bence büyük ve biraz...
Ben kırk iki numara ayakkabı giyen çok kadınla beraber oldum.
bir altmış üç müydü boyları?
Hatta, hatta onların ayakkabılarını da giydim.
<laughs> Mükemmel.
Hani bir e, İngilizce laf vardır yani onun aya, Fransızca'da da vardır aynı şey. Mesela o kişiyle empati yapmak anlamında onun ayakkabılarını giymek lafı kullanılır. Yani onun ayakkabılarını giy, o ol anlamında. Hatta film var bu konuda, bir film var. Adam herkesin ayakkabısını giyiyor ve o oluyor. Neydi o? Bir fırlatma Amerikalı oyuncu var.
Bilmiyorum.
Ben hiç sevmem, o oynuyor.
Nicolas Cage olabilir mi?
Nicolas Cage olabilir mi canım? O bir Google'larsanız bulursunuz. Başkalarının ayakkabılarını giyiyor da oluyor. Önemli. Bu konuda da e, fazla kültürün yok, onu anladık. Evet.
Okey, evet.
Peki. E, bu e, kadınların ayakkabılarını giymek meselesi, ben giydim.
Neden? Sorabiliyor muyuz bunu?
Bunu ne hakla bana soruyorsun?
Estağfurullah o zaman. <laughs>
Ben şu nedenle giydim. Yani düşün ki benim ayaklarım kırk bir, kadınların ayakkabısı kırk iki. Dolayısıyla ben bunu giymek isteği duyuyorum.
Ha, giyebiliyoruz konuştuk şu an.
Evet, yani giyebiliyoruz anlamında.
Okey, tamam. Hı hı.
Yoksa iç çamaşırlarını falan giymedim yani, öyle bir şeyim yok.
Okey, okey. Çok iyi.
Evet.
<laughs>
Mesela boyfriend gömlek falan sevmiyorsunuz.
Ay hayır, hiç o tarz klişeler, evet.
Ee, evli misiniz?
Nişanlıyım.
Şu anda nişanlı mısınız?
Evet.
Ay canım benim, çok gençsiniz. Kaç yaşındasınız?
yirmi altı olacağım.
yirmi altı yaşındasınız. Nişanlı olmak için çok erken bir yaş. Onu hemen bırak.
Direkt evlenme ayrıl gibi bir şey mi?
Ee, hemen bırak. Çünkü nişanlı olmak da güzel bir şey değil.
Hemen.
Kaç senedir nişanlısınız?
Bir.
Bir fena değil.
Aynen.
Ama herhalde bitiyordur yakında, değil mi?
Yani seneye herhalde evlenir.
Seneye herhalde biter.
<laughs> Ayrılır. Buradan ayrılarak. Buradan ayrılırken erkek arkadaşımdan da ayrılıyormuşum falan.
Peki, e, nasıl bir e, tılsımınız var ki herkes sizden bahsediyor şu günlerde? Yani insanlar, ben şimdi burada biz Dada Salon Kabare'deyiz. Bodrum'da da e, Dada Salonlar var. Burada da Dada Salonlar var. Böyle bir markamız var. Ve bu markada tabii ki ben sadece televizyon dünyasıyla ya da şöhretler dünyasıyla ilgilenmiyorum. E, mekanlarda kimler çok iş yapıyor, çok iş getiriyorlar. Hepsi bana geliyor. Sizden nasıl bu kadar övgüyle söz ediyorlar? Niçin bu kadar övgüyle söz ediyorlar? Anlamaya çalışıyorum.
Ay bu bana bir soru değildi değil mi? Çünkü bunun cevabını vermek çok komik.
Bu bir soru.
Ay çok. Hiç beceremem böyle şey.
Bu bir soru. Sizi niçin övüyorlar? Yani sahnede ne yapıyorsunuz ki sizi bu kadar çok övüyorlar?
Yani e, şarkı söylüyorum <laughs> falan. Böyle cevaplar versem. Gerçekten şarkı söylüyorum aslında baktığınızda sadece ama şey gibi geliyor bana. Sanki e, benim en rahat hissettiğim yeri sahne olduğunda insanlar hissediyor gibi geliyor. Çünkü ben hiçbir şey umursamadan, hiç ne giydiğimi tabii ki belli bir şey çerçevesinde önemseyip çok da fazla takılmadan daha e, basic sahnelerde, eşofmanlarla sahneye çıkmalar gibi bir tavrım ve e, durumum olduğundan sebep herhalde samimi ve doğal geliyor olabilirim. Bilemiyorum. Böyle yorumlayabilirim herhalde.
Peki diyorsunuz ki çocukluğumdan beri önlenemeyen bir enerji topu olarak yaşıyorum. Böyle bir şey söylemişsiniz. Taklitle başladı, çok küçükken, daha sonra dans ettim.
<laughs> Bu nasıl bir cümle? Bu cümleyi ben kur yazmış olamam.
Öyle demişsiniz.
Yok. Yazımda bir sıkıntı olmuş.
Müzik ailemden bir miras, dedem bağlama sanatçısı, anneannem Türk halk müziği ses sanatçısı.
Evet, doğru.
Benim en büyük hayallerimden biri dev prodüksiyonlu müthiş tasarlanmış, dudak uçuklatacak bir müzikalde oynamak.
Evet, çok istiyorum. Yani bu betimlemeleri kullandığımı <laughs> hatırlamıyorum ama bir müzikalde oynamak çok istiyorum. Çünkü sekiz sene dans ettim aynı zamanda. Ee, böyle şarkı söyleyip dans ettiğim, oradan oraya uçarken çığlık attığım <laughs> şeyler hayal ediyorum yani.
Peki niçin bu kadar erken yaşta nişanlandınız?
<laughs> Buraya bağlandım.
Yani bir enerji topu bu kadar erken yaşta niçin e, bir aile kurmak istesin? Ne düşünüyorsunuz bu konuda?
Çünkü erkek arkadaşım zaten aynı zamanda menajerliğimi yapıyor. İşte menajer demek de yani.
Erkek arkadaşınız menajeriniz mi?
Menajer demeyelim de o e, bütün kariyerimi inşa etmem konusunda çok şa- aşırı şeker bir reklamcı zaten.
Nasıl bir adam? Mesela bıyığı var mı?
E, YouTube.
Reklamcılar aşırı şeker olmazlar.
Yok yok yani menajerlik olayı benimle başladı. Onu söylemek için reklamcı oldu detayını verdim.
Hı hı. Hı hı.
E, bizim böyle birlikte benim kariyerimle alakalı bir bu kadar yükseliyor olmamız benim onunla evlenmem ya da evlenmememle alakalı hiçbir şey e, bir önem arz etmiyor. Yani çünkü biz birlikte bir hayatı e, onun fikirleri ve benim eylemlerimle birleştirince güzel yaşayacağız gibi hissediyoruz ve o yüzden evlenmişiz, nişanlanmışız falan gibi hiç bunlar bizim için sıkıntı değil.
Ee, erkek arkadaşınız e, benim kadar karizmatik bir insan mı?
Evet. Es mi verdim ben şöyle bir nefes alıp.
<laughs> Karizmatik biri.
Ha.
Çok karizmatik biri.
Karizmatik.
Çok e, başarılı olduğu için.
Ben aşağıda gördüm mü onu aşağıda?
Hayır hayır yok. Ba- Evde şu anda bizim...
Nerede? Ha, şu anda evde mi?
Evet, anneannemle beraberler.
Burada değil.
<laughs> Evet.
Anneannenizle beraberler.
E, YouTube kanalıma anneannemi konuk ediyorum da.
YouTube kanalınıza anneannenizi konuk ediyorsunuz.
Evet, birlikte türkü söyleyeceğiz kendisiyle.
Ne yapıyorsunuz orada? E, erkek arkadaşınız anneannenizi YouTube kanalı için giydiriyor mu şu anda?
Hayır, YouTube kanalını Tolgalar çekiyor zaten. Tolga ve ekibi, Hypers ekibi çekiyor.
Evet.
Ee, işte onun provası vesairesi için anneannemi bir gün erken çağırdık. Onun provaları olacak.
Siz bizim çekimimizden sonra YouTube kanalına an
Çekime gitmeyeceğim ama anneannemle provaya gideceğim. Evet.
anneannenizle provaya gideceksiniz.
Aşırı genç biri, hiç uyumaz. Çok tatlı. Be- beni bekliyor.
Anneanneniz müthişmiş, keşke programa konuk alabilsek.
Keşke gelseydi. Keşke getirseydi.
Müthiş olabilirdi.
Çok tatlı.
Kaç yaşında?
kırk dokuz doğumlu.
Niye bana bu matematik problemlerini bırakıyorsun?
yetmiş. Tam yetmiş. yetmiş yaşında. Bizim ailede erken anne olmak biraz şey, moda, popüler.
Ee, ee, siz de erken anne olmak istiyorsunuz belki.
İstiyorum. Yengeçe yengeçim aşırı.
Yengece yengeç.
Tabii.
Berbat bir burçtur.
Nasıl ya? Niye?
Berbattır. Korkunçtur. O kadar çok yengeç tanıdığım var ki sulu gözdür, sürekli ağlar.
Evet. Kötü mü bu? Anladım.
Fakat, fakat ben bir koçum, müthiş bir aşk yaşanır yengeçlerle.
Yengeç ve koç mu?
Evet.
Evet, benim beyim de aslan. Müthiş.
Beyiniz,
Aslan burcu.
menajerinize beyin mi diyorsunuz?
Evet. <laughs> Astrolojide böyle haritalarımız böyle vallahi.
Evet, ateş ve su olarak e, çok kavgalı fakat çok yüksek grafikte bir ilişkiniz var.
Bayağı evet. Evet. Yıkılıyoruz.